Selam. Bugün sizlere Artemis Sketch'ten çıkmış 3 tane çizgi roman slash manhwa önereceğim. Bu 3 kitabı gerçekten gerçekten çok sevdim ve bütün kalbimle önerdiğim için bunun hakkında biraz sizinle konuşmak istiyorum. Devam partları gelecek. Derslerini verelim. Bu bir manhwa. İkincisi yakın bir zamanda çıktı. Bu kitabımızın, bu manhwamızın konusu şu şekilde. Okul içi öğrenci şiddeti çok artmış durumda. Ancak şiddeti yapan kişiler öğrenciler. Buna bir dur demeleri gerekiyor ve bu yüzden bir kişiyi görevlendiriyorlar. Ve ana karakterimiz okullara gidip, zorbalığın arttığı okullara gidip öğrencileri dövüyor. Ve bu düzeni bozuyor. Ana konumuz bu. Şöyle ki ben sadece şiddet içeren, aksiyon içeren kitapları sevmeyen biri olarak bu manhwa'ya aşık olacağımı asla düşünmemiştim. Ancak aşık oldum çünkü olay sadece okullara gidip hak eden öğrencileri dövmek değil. Olay zorbalık yapan kişileri nasıl döndürmek, nasıl değiştirmek. Çünkü sonuçta bu okula gidiyor ancak bu okulda sadece 1-2 haftalığına kalacak. Gittiğinde eski zorbalığın kol gezdirdiği düzenin geri dönmemesi lazım ve bunu nasıl başardığını da okuyorsunuz. Devam edelim. Sonra Ada çizgi romanı. Gerçekten aşık olmuş olduğum bir başka çizgi roman. Bunda da bir tane ada var ve bu adada halka şeytanlar musallat olmuş durumda. Bizim ana karakterimiz çok zengin bir holding sahibinin tek çocuğu, tek kızı. Kendisi bu adaya öğretmenlik yapmak için geliyor fakat yolda bir tane şeytan buna saldırıyor. Sonuç olarak bu şeytanlardan kurtulabilmek için bu adada yaşayan bir seri katille anlaşma yapıyor. Çünkü bu seri katil bu şeytanları öldürebilen tek kişi. Yani biraz böyle dark romance havasına sahip, biraz işte böyle şeytanları öldürme havasına sahip. Muhteşem. Gerçekten muhteşem. Son olarak da her yaştan okuyabileceğiniz bir tane çizgi roman önermek istiyorum. O da Sorcel'in çizgi romanı. İkincisini de okudum kesinlikle. İkincisini hatta birinden daha bile çok sevdim. Bu çizgi romanı ne seviyorsunuz öneririm biliyor musunuz? Winx ve Witch tarzındaki çizgi filmleri izleyerek büyüdüyseniz ya da hala izlemekten keyif alıyorsanız kesinlikle Sorcel'ini seveceğinizi düşünüyorum. Ana karakterimiz fantastik sihirli yaratıkları öğrenmek ve tedavi edebilmek için bir tane adaya, sadece bu adada bu arada bu fantastik yaratıklar var, staj yapmaya gidiyor diyebilirim. Ama gizemler peşimizde asla bırakmıyor. Benim önerilerim bu şekilde. Sizin de Artemis Sketch'ten çizgi roman, manhwa, manga önerileriniz varsa yorumlara bırakın. Bir sonraki öneriye kadar kitaplı kalın.